Öykü,
Efendim.
bu soğanı yersen toplara götürürüm seni. Hadi bakalım. Soğan burada. Tamam mı? Hadi bakalım. Toplar mı? Yoksa toplara gitmemek mi?
Toplara gitmek istiyorum ama toplar ne?
Tamam, toplara gitmek istiyorsan bir şartım var. Soğan yemen.
Oh.
Soğanı sevmediğini biliyorum. Ama soğan güzel ve sağlıklı bir şey. Ve tüm arkadaşların soğanı yiyor. Sen de yiyebilirsin. Kendine güvenebilirsin. At ağzına. Bak, tadı çok güzel.
Oh. Minicik bir parça almışsam yeter.
Minicik bir parça ne olmaz. Birazcık yiyeceksin.
Bölmeni istiyorum.
Hayır. Bunu alacaksın, çiğneyeceksin ve yiyeceksin. Sonrasında ne olacak biliyor musun?
Ne olur?
Toplar.
Hangi toplar?
Hangisini istersen.
Atıcı mı?
Evet. Hangisi?
Atıcı mı yoksa?
Atıcı olabilir.
Neden?
Sen istersen.
Atıcı kaç saat?
Bir saat.
Çok saat.
Çok saat mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. At soğanı ağzına hadi. Bekliyor soğan orada. Evet. Evet. Yapabilirsin. Hadi. Hadi Öykü. Yapabilirsin. Evet. <laughs> Ne oldu? Yemedin.
Yapamıyorum.
Yapabilirsin ama.
Yapamadım.
Yapabilirsin ama.
Yapamıyorum.
Yapmalısın. Yaparsan toplar.
Toplar var ama ben bunu yersem, ben daha çocuksam nasıl yiyeceğim?
Evet. Evet. <laughs> Ama tamam, sevmiyor olabilirsin.
Ben daha sevmiyorum ki soğan.
Diğer arkadaşların yiyor. Soğanın sağlıklı olduğunu
Diğer arkadaşlarım soğanı seviyor değil.
seviyorlar.
Ben hamburger.
Seven arkadaşlarım var. Bak mesela sen biraz önce çitos yedin soğanlı. Bak soğan var içinde.
Ben o soğanı seviyorum.
Demek ki yiyorsun.
Ben bu soğanı sevmiyorum.
Hayır, onun içindeki de soğan toz olabilir. Hadi kızım. Soğanlı deneyimimiz başarısız mı?
Hayır.
Toplar yok mu? Bak videoyu kapatıyorum.
Toplar var.
Tamam. 10'a kadar sayıyorum. Yersen toplar, yemezsen videoyu kapatıyorum ve bitiyor. 1 ya da 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başarısız. Toplar iptal. Top mop yok. Top mop yok. Bitti. Top yok. Tamam.
Baba hayır.
Aa, baba. Baba bitti.
Baba ama yiyemiyorum ki.
Top yok. Yeseydin toplar vardı. Görüşmek üzere. Arkadaşlarına selam söyle.
Evet.